Evlerde haremliğe, selamlığa dikkat edin. Ve şunu söylüyorum, bilhassa akraba çocuklarının beraber olmasından şiddetle sakının. Nikah düşen amcaoğlu, dayı kızı, hala kızı, teyze kızı, teyze oğlu, en tehlikeleri bugün bu bana gelen sorulardan. Peygamberimiz de öyle buyuruyor. İyyâküm alen nisâ. Kadınlarla beraber olmaktan, oturup kalkmaktan sakının. Bakın Riyazu Salihinde var. Oradan sahabe fekâle raculun minel ensar. Ensardan birisi dedi ki ya Resulallah efe ra'eytumul hamve. Hamve hakkında ne dersin? Hamve ne? Nikah düşen yakın akrabalar. Nikah düşen yakın akrabalar. Mahremleri değil. Amcası, dayısı, yeğeni, kardeşi değil. Amca kızı, dayı kızı, hala kızı, teyze kızı, nikah düşen. Onlar hakkında ne dersin? Hatta ve hatta çelebisi, ona da nikah düşer. Bugün en çok sıkıntı duyduğumuz meselelerden birisi. Ne dersin? Dikkat buyurun. Efe ra'eytumul hamve el mevt. Onlarla beraber olmak ölüm, ölüm daha tehlikeli. İmam-ı Nevevi nasıl açıklıyor bu tehlikeyi? Niye daha çok tehlike? Çok güzel açıklıyor. Şu eve diyor dışarıdan bir erkeğin girmesi kolay değildir. Dikkati çeker, sakınır, korkar. Niye işi var burada ya? Buraya böyle birisi girdi. Ama diyor yakın akrabaları, halasının, teyzesinin oğlu, amcasının oğlu, ya akrabası amcasının oğlu der, rahatlıkla girer ve günaha düşerler. Onun için daha büyük tehlike. Biz inanıyoruz ki kaldı ki Allah söylüyorsa doğrudur. Peygamber söylüyorsa sallallahu aleyhi ve sellem vallahi doğrudur. Allah Celle Celaluhu Kur'an-ı Kerim'de ikiye ayırmış. Nikah haram olanlar, nikahı helal olanlar. Nikahı helalsa sakınacaksın, bitti. Fark etmez. Ne olur bu usta gayretli olalım.